Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. HALLSTATT'a geldik. Şu anda parka park ettik. Burada şehrin içerisinde arabayla girmek yasak. Şehrin dışında otoparka park ediyorsunuz ya da buranın yerlisi ancak buraya park edebiliyor. Biz aracımızı park ettik. Şu an yavaş yavaş tura başlayacağız.
Geçen sene kışını yaşamıştık. Bu sene sonbaharını yaşayalım dedik ve Kasım'da gelmeye karar verdik.
Evet, Kasım'da da çok güzel gözüküyor.
Eğer ki kısmet olursa belki yazın ya da ilkbaharda da gelip burada bir dört mevsiminde görmüş oluruz yani.
Yani küçük bir kasaba, çok güzel bir kasaba, masalsı bir kasaba. Yaklaşık olarak sadece 700 kişi yaşıyor burada ve daha fazla kişinin yerleşmesine de izin verilmiyor. Bu yüzden ama milyonlarca turist geliyor. 700 kişi yaşasa bile. Çok güzel bir kasaba.
Ve her tarafta o yüzden de tabelalar asılmış durumda.
Ha evet.
Daha biz o yüzden girişte çekelim dedik. İçeri kısımlarda.
Yani tabelalarda şöyle bir uyarı var. Diyor ki biz burada yaşıyoruz, siz burada gürültü yapamazsınız.
Şu. Aynen.
Yani istediğiniz kadar turist olabilirsiniz ama biz burada yaşıyoruz.
Haklı olarak, çok haklı olarak. Aynen.
Bu yüzden biz de içeride daha sessiz olacağız. Drone uçurmak mesela tamamen yasak.
Yani o kadar aşırı aşırı böyle hani sessiz olmanıza falan filan tabii ki de gerek yok ama sonuçta saygıdan dolayı biz şimdiden çekelim dedik. İleriki iç taraflarının da sadece videosunu çekeriz. Oradan görüntüler.
Birkaç da bilgilendirme yaparız orada.
Evet.
<laughs>
<laughs> Yeni info geliyor.
Evet, yeni bir bilgi. Bu HALLSTATT kasabasının aynısı Çin'de tekrarlanmış. Aynısından bir adet daha inşa edilmiş ve buna da replika adını vermişler orada. HALLSTATT Replika adını vermişler ve bir rivayete göre bu yapılırken buradaki ölçüler bizzat alınarak yapılmış. Yanına da yapay bir göl uygulanmış. Fakat bundan ilk etapta HALLSTATT sakinleri inanılmaz rahatsız olmuşlar ve hatta bununla ilgili bir işlem yapmayı düşünmüşler. Fakat daha sonrasında ise bu bizim ünümüzü daha çok arttırıyor diye düşünerekten vazgeçmişler bu durumdan. Şu anda ise bu Çin'de sürekli olarak ziyaret edilen bir nokta ama daha çok düğün ve fotoğraf çekimleri için kullanılıyor. Ama buradaki orijinali görebilirsiniz.
Çok güzel. Çok hızlı geçtin ama şu anda görmeniz imkansız çünkü o kadar hızlı geçti ki.
<laughs> Kafamdan çıkan insanlar. Ama burası çok güzel. Gerçi burası kışın da çok...
Aha, susadım.
Aa, iç valla bak bir şey söyleyeyim mi?
Su içeyim.
Bence burası şeydir. İçiliyordur kesin.
Trinkwasser diye bak. Trinkwasser.
Trinkwasser diyor valla.
Kesin çok soğuktur.
Semiha çok susamıştı. Valla Allah karşımıza. Şimdi Allah de birisi çıkacak. Allah değil bak burada yazan adam çıkarttı diyecek. Nasıl su?
Evet.
Güzel mi?
Güzel de ellerim her yerim ıslanıyor.
Dondun mu?
Yok, soğuk değil o kadar.
Alsın İnanç elinden şeyleri. İki elinle iç. Şangıdı şıngıdı.
Çok uzak bana. Benim boyum kısa. <laughs> 3 santimim ben.
<laughs> Pardon. Pardon. Bunu unutmuşuz arkadaşlar. Semoş'un boyunu hesaba katamadık.
Maalesef ki çok kısa olduğum için görüyorsunuz.
O hayır çok kısa falan değil, abartıyor.
Aa, şuraya çekmen lazım.
Ve şimdi size nereyi göstereceğim.
Oo.
Schönes Wochenende. Ama bir şey söyleyeyim mi? Gözükmüyor ki. Ben bunu biraz yakınlaştırayım. Arkaya çevireyim, öyle çekeyim.
Öyle yap.
Ne?
Asyalı nüfusu artmaya başladı.
Ne yani?
Bu da doğru fotoğraf noktasına gittiğimizi gösteriyor.
Evet.
Aynen. Bir yerde Asyalılar biriktiyse o yer muhteşem manzaralara sahip olan <laughs> muhteşem bir yerdir. Bunu asla unutmayın.
Asyaları takip edin.
Asyalıları takip edin.
Ben daha yürümeyeceğim. <laughs> Yeter.
Daha yukarılara çıkacağız.
Ha, yeter.
Dağ tepede şey var. Kemik Kilisesi ile ilgili bak mesela şey yapabilirsin. Kemik Kilisesi.
Evet, zaten bilgilerim var bende şu an. Hepsi ezberimde, merak etme.
Info. Info kralı.
Informatiker.
Info kralı.
<laughs> Informatiker.
<laughs>
Buradan mı gideceğiz?
Bu şeye çıkıyor. Şuradaki kiliseye çıkıyor da biz düz gideceğiz şu anda. Dönüşte buraya uğrarız.
Okay. Okay, passt.
Okay, passt. Almanca biliyoruz herhalde. Almanca biliyoruz.
Natürlich.
Passion.
Passt hier.
<laughs>
Schauen wir mal.
Gema.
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 Gel mal.
<laughs>
Bütün bilgilerimizi döktük şu an. Başka konuşamıyoruz.
Okey, çok konuştuk. Şimdi birazcık kamu.
<laughs>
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 Karşıdaki yer ne acaba?
Aa, onu bilmiyorum ama birisi konuşmuştu. Burada şey var ama. Buraya trenle geldiğinde buraya gelmiyorsun. Şu karşıda iniyorsun.
Ha. Ha.
Oradan buraya nasıl geçiliyor bilmiyorum ama. Galiba tek tekneyle falan geçiyor sanırım.
Buradan geçmemiş miydik? Bak su Kirşe diyor.
Ha, bu Kirşe'ye gidiyor işte. Buradan çıkacağız.
Kirşe de değil ha. Kirhe.
Şey de burada.
Kirşe kiraz demek.
Kiraz.
Kirhe.
Aha, hayır.
Kirhe. Ama öyle gerçekten. SCH yazılıyor. Bu CH yazılıyor.
Kirche. Kirche.
Kirhe.
Kirche.
Kirhe.
Bu arada bu Beinhaus'a da gidiyor.
Weinhaus.
Kemik Kilisesi. Buradan mı istiyorsun şu anda Yağmur?
Ha bilmiyorum. Yok, fark etmez.
Dönüşte dedik oraya gidelim diye.
Dönüşte dediğin şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi o fotoğraf çektiğimiz yere gideceğiz işte. Asıl en güzel görüntüsü olduğu yer.
Ha tamam. Aa, şimdi asıl başlıyoruz arkadaşlar.
Ha bak başlıyor işte.
Şöyle bu alana kadar sesli konuşmamızda ya da biraz da olsun gürültü yapmamıza sıkıntı yok da ama şimdi size uyarıyı da göstereceğim. Videonun başında bahsettiğimiz uyarı. Burada.
Achtung bitte.
Leise.
Leise, leise, leise.
Ruhe.
Wir wohnen hier.
Nein.
Oh.
Wir wohnen hier.
Bitte genießen Sie den schönen Ausblick in Ruhe, ohne lautes Geschrei oder Musik.
Yani biz burada oturuyoruz diyor. Bu şekilde. Şu görmüş olduğunuz tabela Hallstatt'ın girişi ve diyor ki Wir wohnen hier. Yani biz burada oturuyoruz. Lütfen sessiz olun gibi açıklamaları var altında. O yüzden bu saatten sonra sadece sessizlikle ilerleyeceğiz.
Televizyonunuzun ayarlarıyla oynamayın. Bu görüntü çok bilinen bir televizyon markasının sinyal kesildiğinde arka planda verdiği görüntü. Evet arkadaşlar, yine birkaç bilgilendirmede bulunacağım. Şu anda Hallstatt'ta yüksek bir noktadayız. Şehri görebiliyoruz arkada. Buradaki HALLSTATT isminin nereden geldiğini anlatacağım. Hall kelimesi Kelt dillerinde tuz anlamına geliyor ve Stadt kelimesi ise şehir ve kasaba veyahut da yer anlamına gelen bir kelime. Bu yüzden HALLSTATT ismini almış burası. Buradaki gölün ismi de Hallstatter See, yani HALLSTATT Gölü olarak geçiyor.
Bunun dışında neden buraya tuz noktası, tuz yeri, tuz kasabası adı verilmiş bundan bahsedeceğim. Burada dünyanın en eski tuz madenlerinden bir tanesi var ve yaklaşık olarak 7000 yıl öncesine kadar buradan tuz çıkarıldığı düşünülüyor. Bu tuz madenlerinden dolayı buranın adı HALLSTATT olarak kalmış ve o şekilde isimlendirilmiş. Ayrıca burada enteresan bir durum var. Bir kemik müzesi var. Birazdan onun önüne gideceğiz. Burada normalde nüfus 700 kişi olduğu için ve çok fazla alana sahip olan bir yer olmadığı için mezarlar dolduğundan dolayı her 15 yani 15 yıl sonra ölümden kemikler çıkarılıp boyanıp müzeye yerleştiriliyor. Bu aktivite 1900'lü yıllara kadar devam etmiş. Fakat artık güncel olarak kullanılmıyor. Ama yine de bazı HALLSTATT yerleri bunu kendisi talep ediyormuş. Ve bu şekilde hala bu devam ettiriliyor. Hala kemikler ekleniyor. Bu arada arkamızda çok güzel bir gökkuşağı oluştu. Onu da görebiliriz. <laughs> Gerçekten çok güzel. Evet. Buradaki bilgiler şimdilik bu kadar.
Beinhaus'a geldik fakat ne yazık ki kapalıymış arkadaşlar. Sadece kapısını çekebiliyoruz. Avusturya'nın bu masalsı kasabasından sizlere veda ediyoruz. Umarım bizimle seyahat etmekten keyif almışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki rotada görüşmek üzere.